Merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün size hızlı bir şekilde PUBG Mobile'e nasıl giriliyor onu anlatacağım. Dün ben saat 3'e kadar uğraştım. İlk defa indirdim. Yani bu ikinci indirişim, yalan olmasın. İlkinde yapamadım, ikincisinde yaptım. Dün gece saat 3'e kadar uğraştım, yaptım. Şu anda siz göremezsiniz ama ben size şimdi kamerayı çevireceğim, göstereceğim. Ekranın bir tanesi de beyaz çizgi olmuş. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü çizgiyi? Şurada mesela bak. Boydan boya. Onun sebebini anlatacağım şimdi size ben. Şimdi PUBG Mobile'e girelim. Abi PUBG Mobile bende kasmasın. Kasmasın abi, kasmaması senin de hakkın. Benim bilgisayarımın 23 ama ne kadar hızlı farkındasınız. Ekran kartından dolayı değil, ekran kartı ortalama herkesin kullandığı ekran kartı 1 GB. Herkesin dediğim yani üst düzey değil. Benimkisi üst düzey yalnız ama üst düzey takılı değil şu an. Ben sizin için düşürttüm. Buradan göstermek istiyorum yalnız giremiyorum. Neden giremiyorum bilmiyorum onda. 4 GB RAM takılı, RAM'lerimden bir tanesi arızalı, 3 GB RAM var şu an. Yani 4 takılı 3 gösteriyor. Onu da yapabilen arkadaşlar varsa ayarlardan göstersin, ben tek tek yapabilirim. Her neyse, PUBG Mobile kasmasın abi, kasmasın. Ayarlayalım, kasmasın. Buradan giriyorsun bak, tekrar gösteriyorum. Abi özellikler. Gelişmiş sistem ayarları, ayarlar. Bilgisayarım için en iyi olan Windows seçin. Seçme. En iyi görünüm için ayarla, ayarlama. En iyi performans için ayarla. Ayarla tabii. Bak bunların hepsi kapandı mesela. Gördünüz mü? Hepsi kapandı şu an. Uygula, bekle abi şimdi. 6. videom oldu. Tamam da abi kapat. Gördüğünüz simge mimge her bir şey değişti burada. Bak şimdi daha hızlı. Şimdi daha hızlı. Her neyse buradan Game Note'a girelim. Nereden indireceğinizi de göstereceğim. Arkadaşlar bazılarınız torrent indiriyor. Eğer olmaz, bak olmayacağını zaten söylüyorum. Onun başka bir ayarları var. Onu ben oradan torrentten indirmediğim için bilmiyorum. O yüzden size yalan bir şey söyleyemem. Tıklayalım abicim oyunlarımıza biz. Tıkla abi oyuna. Buradan ayarlaydı. Bunu da kapat. Kapat bunu da. Sesimizi kaydediyor mu? Kaydediyor. Okey. Abi sizde çıkacak olan bu. Bir dakika, sesi tekrar kontrol edeyim. Abi sizde olan akıllı mod. Sizde çıkacak olan bakın akıllı mod. Sen OpenGL artı tıklayacaksın. Buna tıklayacaksın. Diyeceksin abi ben videoları daha önce de izledim. Ama gene açılmadı. Siyah ekran hatasında.
Kal. Sen kalır. Ama sen uygulama indirirsin, ne yazılım indirirsin, ne program indirirsin. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bu kapalı. Buna dokunmayacaksınız. Sizde otomatik olacak veya 512'de olacak. Abi sen atıyorum 2048 yap. İlk başta. 2048 yap abi, ben yapayım. Zaten benim ayarlarım başka. 2048. Abi bu sizde kapalı mı? Otomatik olacak. Sen bu abi. Bu sizde olacak. 1024'te olacak. Sen bunu 1440 yap abi. Ses tekrar kontrol edin. 1440 yap abi. 1440'da kalıyor bu. Yaptı mı? Yaptı. Abi bunu 240 yap. Oyun açılır. Hata istemez. O emilator yazısı gelecek. Şimdi onu da göstereceğim açılırsa. O gelene kadar hepsini göstereceğim zaten. Başka konu hakkında göstereceğiz. Konuyu değiştireceğim yani şimdi. Bu hatada kalır. Bu hatada kalmasına kalır. Ama benden geçti. Sizde kalır. Siyah ekranda kalır. PUBG Mobile yazısında kalır. Beyaz ekran hatası alırsınız. Emilator hatası alırsınız. 4 hatayı tek sefer yaptırayım ben şimdi size. Şimdi konuyu değiştireceğim. Dün saat 3'e kadar uğraştım. Bir kamera ses. Tamam. Dün 3'e kadar uğraştım arkadaşlar. 3'e kadar işte aklınıza gelecek geçe geçe bütün şeyleri, videoları hepsinden de birçoğunu izledim yani. Abi girmiş, şimdi o bölüme de gireceğim. Abi şu dosyayı, şu dosyayı, şu dosyayı, şu dosyayı indiriyorsunuz diyor. Açılıyor. O dosyayı indireceğim. Oraya yazacağım da. Abi adam bana çıkartmış 20 tane dosya. Ben indirip niye yapayım? Ben onu yaptırdıktan sonra zaten oynamam. O yani abi. Ondan sonra abi onu indir, oyun oyna. İndirdikten sonra kimse oynamaz. Bu hatada kalır. O dosyayı indirirsen belki olur. Bilemem ama ben indirmedim. Ben 2-3 saatim onun için uğraşamam. Size bu hatada kaldım abi. Benim gösterdiğim ayarları yapacaksın. Bende kalmaz. Ama her oyuna girdiğinizde emilatör spam'da emilatör kullanıyorsa sana sen ve takım arkadaşları yalnızca emilatör kullanan diğer oyuncularla oynayabilirsin. Benim yaptığım ayarlarda mobilden de oynayabilirsin. Yani mobile dedim, yani telefondan da oynayabilirsin.
Sen buna istesen de tıklayamazsın. Bak ben basmıyorum farkındaysan. Basacağım zaten şimdi. İstesen de tıklayamazsın buna. Buna tıklayamazsın. Yani buna tıklama imkanı %0. Ayarları yapmazsan. Bu burada kalır. Bak mesela ben de açtım. Ben de kasar şu an. Ben yalan konuşmam. Ben de şu an kasar. Ben de video açık. USB'den, OBS'den video açık. Kamera kayıtta. Bak bende şu hata da var. Onu da göstereceğim şimdi. Yani burada şu hata varsa, yani bu çarpı işareti varsa bunu güncelleştir. Windows Defender'ı güncelleştir, önemli yazıyor. Gerçekten de önemli bir şey şimdi. Onu güncelleştir. Ama Windows güvenlik duvarını aç, önemli açma. Bilgisayarın virüs kapabilir. Şimdi kapmaz, bir ay sonra kapabilir, bir yıl sonra kapabilir. Belki hemen kapar. Yani eski telefonlar gibi. Eskiden Android'ler olmadan önce ne vardı? Kimse Bluetooth'unu açmasın. Niye? Bluetooth'tan virüs geliyor. Eskiden öyleydi mesela. Herkes açmaz Bluetooth'unu. Ondan sonra abi ben girdim. Oyuna girmeme gerek yok. Ayarlardan dolayı birazcık kasacak. Şimdi ben dedi yönteme geleceğim. O dosya mosya indir meselesi vardı ya abi, işte o. Browser'e gir, 20 tane 30 tane dosya indir. Tanesi 1 megabayt diyor. Lan 1 megabayt'ı niye yapayım ben öyle uğraşayım 1 megabayt için. Böyle uğraşayım. 1 megabayt sonra oluyor 30 megabayt. Kurana kadar illallah edersin. Yazmış ban riski yok. Çocuğun bir tanesi altta yazmış diyor, yorumlarda okudum. İsim vermiyorum, denk gelirseniz, yani her izlediğiniz videonun yorumlarına bakarsanız denk gelirsiniz siz de. Affedersin yazmış abi, ananı arvadını bilmem ne yapayım demiş. 3000 ya 3800 ya da 3900 küsüyat ban yemiş. Bak bende dosya mosya yok. Bir şey indirmedim de yapmadım da, bunu buradan kapat abi. Ayarlarını tekrar göstereyim ben size. Buradan da buna geldim mi? Bilgisayarını eski haline getir. Oynamak istemiyorsan. Veya kasmasın diyorsan. Yok pardon. Kasıyor diyorsan kalsın böyle. Yok abi benim bilgisayarımda kasmaz. Zaten senin bunlarla ihtiyacın, bunlara ihtiyacın yok demektir. Size göstereceğim bu kadar. Şimdi oyunu tekrar göstereyim. Belki atladığım bir şey olur, yapamadığım bir şey olur. Yapmadığım, size göstermediğim bir şey olur. Sesi tekrar kontrol edeyim, göstereyim. Evet. Ama buralar böyle kalacak. Başlangıç çalıştı.
Hide Advanced Watermark OK. Abi OpenGL artı işaretliyorsunuz. İşlem ön belleği işaretliyorsunuz. Zaten bunlar şimdi işaretli. Bunları söylemeye gerek yok. Bu sizde kapalı. Dengeli yap. Bu sizde otomatik veya 512 yazar. Bunu yükselt abi. Bu sizde otomatik yazar. Bunu 2 yap. Bu sizde ya 120 ya 160 olur. Sen bunu 240 yap. Oyunu açmak için. Oyunu açtıktan sonra gerisi kolay abi zaten. 9 dakika. 10 dakikada kapatıyor galiba. Ses olabilir. Belki uygulamada bir şey vardır. Benim göstereceğim. Bunu da tıkladınız mı abi? Oyuna giriş yapabilirsiniz. Oyuna giriş yaptıktan sonra abi aynı yapacağım bu. Çık oyunu kapat. Bak ben yanlışlıkla <laughs> kapattım size söyleyeyim derken. Kapat abi onu. Bunu da kapat. Oyunu kapat abi. Oyuna gir yani. Emilator yazısından bütün hatalardan geçtikten sonra oyunu açtım. Adamın oyunu mu oyunu? Kapat oyunu. Oyunu kapat abi. Buna gel OpenGLX. Buna gel abi 1024. Buna gel, bu 2'de kalsın. Bu 124'te kalsın abi. 1024'te kalsın yani. Bu 160'ta kalsın. Sizin zaten sen mecbur buraya alacaksın oyunu açmak için. Bu burada kalsın. Akıcı dengeli, bu dengeli de kalsın abi. Size göstereceğim bu kadar. Yani yapacağınız olay bu. Ha, indirme linkini vereceğim ben zaten. Belki verdiğim linkte hata olur. İşi garantiye alayım ben her zaman. Gamelop tıklıyorsun abi. Zaten en üstte bir tane çıkar. Buna tıklıyorsun abi. Buradan indiriyorsun. Burada indir yazısına tıklıyorsun. Zaten hemen sol alta iner. Bunu indirdin. Gösterdiğim bilgisayarımda 4 GB var. 3 GB gösteriyor. Bunun hatasını yapabilen varsa bana söylesin, ben de yapayım. Hem bilgisayarın eskilikten kurtulur. Eski RAM'lerim sağlam kalmış olur. Size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dilimde tüy bitti. Dediğim gibi dün gece saat 3'e kadar o kadar video izledim. Yapan oldu. Ama abi dosya indireceğim. Bak şu an video kaç dakika olmuş? 11 dakika 45 saniye, 46, 47 öyle geçiyor. Abi dosya indirmiyorsun. Dosya indirmek bir saat. Adam sana şimdi bak mesela atıyorum. Abi diyor yüksek değil. 1 megabayttan daha düşük. Abi 1 megabayttan düşük. Mesela bir oyunu indiriyorsun.
Atıyorum buradan yönetici olarak çalıştı diyor dediğin zaman sana kurulmuyor ki. Mesela buna giriyorsun atıyorum abi. Ha, kitaplar geliyor, belgelere geliyor. Buradan bandicama giriyorum. Buradan bir tane videonun yazılarını alıyorsun. Orada bilmem neye yazıyor. Bir ton iş yani. Onunla da kimse uğraşmaz. Bir günden daha fazla zaman gider demektir. Umarım yaparsınız. Yapamazsanız yani sizin adınıza özel de bir video çekebilirim. Bu kardeşim yapamamış. Bunu böyle böyle yap. Atıyorum abi, sende kasması var, bende kasması var. Bende şu an kasar. Kapattığım halde de kasar. Yani çünkü oyun oynamakla video çekip yayın yapmak arasında çok fark var. Atıyorum sen oyun bilgisayarı alıyorsun 5000 TL'yi. Adam benim bilgisayarım yayın bilgisayarı yazıyor. Yayın bilgisayarı 20 milyar. Kim 5 milyar yayın yapmak için bilgisayar alıyor? Pardon. Acıkmış bu da ya. %5. Biraz da telefon kullanıyor %5'inde. Dediğim gibi arkadaşlar olay bu kadar basit. İnşallah yaparsınız. Yapmalısınız. Program derdiniz yok. Yapamayan arkadaş olursa yorumlarda belirtsin. Onun adına bir video çekeyim. Abi sende kasıyor, bende kasmaması lazım. Onda püf noktasını göstereyim. Daha göstermediğim bir ton şey var. Siz